Bu filmimizi yalnız cumaları, yalnız pazarları, çiçekli bahçeler görenlere, ışıklı caddelerde mağazalara bakanlara, işten eve sapsarı iskelet gelenlere ve tüm sevip de kavuşamayanlara armağan ediyoruz. Kapağı açılmayan kavanoz kapaklarını açmış, şerefsizlere tokat atmış, pense, rulo, çekiç, testere tutmuş eller. Günü gelmiş kokusundan durulmamış, yol parası bulamadığı zamanlar kilometreler yapmış, zamanında bir maçta 3 gol atmış, 42 numara ayaklar. Güzel bacaklar, korkak cesur insanlar, çiftleşen kediler görmüş gözler. Ayak kokusu, tütün kolonyası, osturuk, çiçek, temiz hava koklamış yassı burun.
Sembol olmak, katil olmaktan daha zordur.
1963 yılında Musa Karagöz bir İstanbul sonbaharında her bebek gibi gözlerini ağlayarak açtı dünyaya. Aslen Yörük olduklarını ve Bolu'dan İstanbul'a göç ettiklerini söyleyen Karagöz, İstanbullu olduğunu gururla söylüyor. Musa Karagöz kendisine Son Musa denmesini ister. Başarısız bir okul serüveni var Son Musa'nın. Hocanın sorduğu zor sorularda kalemini sıranın altına atıp arama numarası yaptığını bize itiraf eden Son Musa, zorlu ve vasat geçen okul serüvenini şu sözlerle anlatıyor bize.
Lise bitti, her şey bitti.
Vatanından hiçbir şey almadığı halde borçlu olduğunu öğreniyor ve 1973'te 18 ay Kırıkkale'de tıkır tıkır vatan borcunu ödüyor. Askerlik dönüşü Arabistan'da bir depoculuk işi buluyor. İnançlıyım ama dindar değilim diyen Son Musa, Arabistan'da bulunmasına rağmen çocukluğundaki çizgisini koruyarak hacca gitmeyi hiç düşünmemiş. Son Musa ismini Hacı Musa ismine tercih ediyor. Son Musa'nın babası ekmeğini yaşamı boyunca alın teriyle kazanmış bir boyacı. Alın teriyle para kazanmanın kerizlik sayıldığı zamanımızda babası gibi terlemeden aldığı parayı haram sayıyor.
Sinema ve televizyon setlerinde dekor işinde çalışan Son Musa oyunculukta da iddialı.
Vay amına koyayım ya. Paran olacak, alacaksın bunu işte usta.
Paranı biriktir alırsın koçum. Hem 15 sene sonra ucuzlar.
Günde 20 bardak çayı içip bana mısın demeyen Son Musa, kendisini paylaşmayı seven, çevresindekilere yardım eden, eli açık, cömert birisi olarak tanımlıyor. 1963 Eylül'ünde ağlayarak doğan Son Musa, 1999 Eylül ayında hayatının eşini bulur ve dünya evine girer. 2000 yılında bir kız, 2001 yılında ise bir erkek evladı olan Son Musa hızlı olduğuna ikna olmuş ve el frenini çekmiş. Senelerce gecekonduda yaşadıktan sonra evinden çıkarılıyor ve aylık 450 liraya kiralık bir dairede oturmak zorunda kalıyor. Bir eş, iki çocuk ve ihtiyar bir anne ile 5 kişi İstanbul Sanayi Mahallesi'nde iki oda bir salon, sobalı evde yaşayan Son Musa bazen gelin kaynana arasında kalmaktan muzdarip.
Annen de sizde kalıyor yani.
Annem de benden kalıyor.
Ha, annenle gelin arasında nasıl durumlar?
Fena, fena çatışma, fena.
Kötü mü?
Son Musa giyiminde gösteriş aramaz. Takım elbiseyi en son düğünümde giydim, bir daha da giymedim diyerek son 10 yıldır bilfiil takım elbise giymediğini gururla belirtiyor. Hayatı sert yaşayan Son Musa, içki masasında da aynı sertliğini koruyor ve mezesiz içkinin kendi keyif listesinde ilk sıralarda olduğunu dile getiriyor. Bir oturuşta 10 tane bira içebileceğini, keyifsizse 2 birada, keyifli ise 6 birada sarhoş olabileceğini iddia ediyor. Tavuğun haricinde yumuşak olan her şeyi yerim diyerek damak tadını açıklayan Son Musa, en sevdiği yemeğin ise kuru fasulye pilav olduğunu belirtiyor. Cacığın da sevdiği lezzetler arasındaki yerini aldığını söyleyen Son Musa, kuru soğan ve sarımsağı da çatur çutur yerim diyor. Toplumsal değerlerimizi yitirdiğimizi belirten Son Musa, yalaka, hırsız ve uğursuz insanlarla işim olmaz diyerek ahlakının sağlam temellerini gösteriyor.
Toplumsal değerlerimizi yitiriyoruz işte. Bu yitirmenin yanında yardımlaşmayı da yitiriyoruz. Paylaşmayı da yitiriyoruz.
Sinema biletlerini pahalı bulduğu için sinemaya pek gidemeyen Son Musa, korsan DVD'lere karşı olduğunu söylüyor. Korsan DVD'ye para vermeyen Son Musa'nın orijinal DVD'ye de para vermeyerek arkadaşlarından ödünç aldığını öğreniyoruz.
Korsan CD alır mısın?
İşim olmaz korsanla.
Niye?
Yok.
Korsana
Hırsıza prim yaptırmam ben.
korsana.
İkinci el telefon dahi almam.
Cep telefonuna Ahmet Kaya'nın MP3'ünü ekleyen Son Musa, Ahmet Kaya'nın kendisi için bir idol olduğunu söylüyor. Bazıları hayata beyaz, bazıları siyah bakar diyen Son Musa, kendisinin siyah baktığını belirtiyor. Ailesinin rahat olmasa da problemsiz yaşayabilmesi için aylık en az 1500 liraya ihtiyacı var. Son bir senedir düzenli bir işi olmayan Son Musa, 1500 lira bulmanın yollarını zorluyor. Tek hayali işlerinin yoluna girmesi. Yıllarca yay, çok para, rakı bardağı ve yağmurda şemsiye tutmuş, herkesin ağzına sakız olan besteler yazmış eller. Paragöz yapımcılar, güzel kalçalar, alkışlayan dinleyiciler, dağıtan sarhoşlar ve yoksulluk görmüş gözler. Gazinoların tozunu atmış, ayakkabıların arkasını kırmış, kapanmayan kapılara tekme atmış 40 numara ayaklar. Belediyenin toplamadığı çöp, kaynayan mercimek çorbası, pahalı kadın parfümü, kaliteli keman kokusunu almış burun.
Yaşamasını bilirsen yaşarsın. Yaşamasını bilmezsen ölürsün.
Hasan Gençer, 1947 yılında Fatih Karagümrük'te zamana ve mekana aldırmadan bildikleri gibi yaşayan romanların arasında gözlerini dünyaya açtı. Kemani olarak ekmeğini kazanan Hasan Gençer, keman çalmayı 15 yaşına kadar yaşadığı Fatih'te öğrendiğini belirtiyor. Romanların yoğun olarak yaşadığı İstanbul Kuştepe'de oğlu, gelini ve eşiyle birlikte 3 oda bir salon evde 600 lira kira vererek oturmaktadır. Çok iyi bir keman ustası olmasının yanı sıra ender bulunan bir kabiliyette de bestekar olan Gençer'in Türkiye'ye mal olmuş şarkıları bulunmaktadır.
70'li yıllarda müzik şirketini kuran Hasan Gençer, Unkapanı'ndaki yerini alarak Türkiye müzik piyasasında daha iddialı bir duruma gelmiştir. Müzik piyasasında popüler şarkılar fabrikası olma işlevini üstlenen Hasan Gençer'i sinema tarihinin taçsız kralı Yeşilçam'da keşfetmekte gecikmeyecekti. Gençer Yeşilçam'a birçok şarkı vermiş ve birçok sinema filminde de yer almıştır. Usta bestekar ve kemaniye en çok sevdiği sanatçıyı sorduğumuzda aldığımız cevaba şaşırmıyoruz.
En sevdiğim sanatçı Zeki Müren. Zeki Müren'den iyisi olmadı ki <laughs> olsun.
Zeki Müren'i çok seviyorsun.
Tabii dünyanın en kralı o. Dünyada onun gibi Türkçe konuşan olmadı ve olmayacaktı.
Sanatı kadar aykırı olan kişiliğiyle de takdirimizi toplayan Gençer, bir sanatçının daima düzgün giyinmesi gerektiğini söyleyerek kıyafeti sadece sanatı için aldığını söylüyor. Eskiyen kıyafetlerini de temizleyip ütüledikten sonra ihtiyacı olan birine veren Gençer'in temiz kalbini selamlıyoruz. Uzun zamandır sigarayı bırakmış olan Gençer, beste yaparken 3-4 paket sigara içerdim diyerek şaşırtıcı iddialarda bulunuyor. Türk Silahlı Kuvvetleri tarihinde ilk mehter takımını kendisinin çalıştırdığını iddia eden Hasan Gençer, inanmıyorsanız gidin beni Kütahya'da sorun diyor.
3 askerlik birden yaptım. Hava, kara, deniz.
Nasıl oluyor?
Yani jandarmaydım. Yani onu da sana açıklasam dersin ki bu gizli istihbarat yani.
Arada sırada müzik dersi veren, keman satan, gazinolara çıkan Gençer'in aylık eline geçen paranın miktarı belli olmuyor. Ama ihtiyaçları doğrultusunda ayda mutlaka elime en az 1500 lira geçmeli diyor. 300'ün üzerinde bestesi bulunan Gençer en çok şarkı yazmaktan keyif aldığını ama kendisine ait şarkıların gasp edilmesine de çok sinirlendiğini söylüyor.
Şimdiki insanları, ben şimdiki insanlar için konuşuyorum, bunu da iyi yayın edin. Eğer ki bestekarsa, bestekarlığını ilk evvela kendi gibi nüfuzuna alsın. Gitsin notere, korkmasın, versin parayı, şarkı onun olduğu belli olsun. Bana İstanbul sokaklarının da şeyini getirsinler, belgesini. Ben çünkü onu 1970'te yaptım ve Gencer plak olaraktan elimde hala duruyor.
Hayatında pişmanlık duyduğu hiçbir şey olmadığını belirten Gençer, en büyük hayalinin ise bir müzik okulu açmak olduğunu söylüyor.
Yolculara kolonya, müşteriye çay, ustaya pense tutmuş eller. Yırtık ayakkabılarda üşümüş, küçük yataklarda dışarıda kalmış, çorapsız olunca kokmuş 44 numara ayaklar. Pertek kalesini, soğuk nezaretleri, faşist polisleri, rutubetli evleri görmüş gözler. Çık diyen ev sahibi, kal diyen seyirci, konuş diyen polis, gül diyen sevgili sesi duymuş kulaklar. Kızarmış patates, pahalı parfüm, pis tuvalet, yoksulluk koklamış burun.
Bu zamanda dost bulmak çok zor.
Kafa kağıdının 1961 yazdığını, gerçekte ise 1954 yılında doğduğunu belirten Metin Demir, Türkiye'de etnik ve dini olarak kuşkuyla bakılan bir Kürt Alevi olarak Dersim'de doğdu. Kendini bildiğinden beri ekmek parası için çalıştığını söyleyen Demir, inşaatlarda, ekinde, patosta yıllarca ter dökmüş.
İnşaatlarda, ekinlerde, patoslarda, yani eziyetli şeylerin içinde yaşadık geldik yani bu seviyelere yani.
Pertek'in kabına sığmaz asisi Metin Demir, okul olmadığı için Elazığ'da okumak zorunda kalıyor. Aynı dönemlerde İstanbul otobüsünde muavinlik yapan Demir, 1964'te geldiği İstanbul'da kalmaya karar veriyor. Seni yeneceğim İstanbul'dan ziyade bana dokunma İstanbul sloganıyla İstanbul'a gelmiş ve bir süre Topkapı surlarının yakınlarında naylon bir çadırda ikamet etmiş. İstanbul'un başkenti Beyoğlu'yla tanışıyor kahramanımız ve İstanbul'un çok iyi bildiği bir trajedinin daha ilk satırlarını yazmaya başlıyor. Boyacılık yaparak İstanbul'da tutunmaya çalışan Demir, çadırdan terfi ederek otellerde yaşamaya başlar. İlkokulda ses yarışmalarında birincilikleri olduğunu gururla söyleyen Demir'in Beyoğlu ve Aksaray gazinolarını keşfetmesi uzun sürmeyecekti.
Nereye, hangi gazinoya gitseydim benim kitlem buraya gelirdi yani. Hangi bara gitseydim hep buraya gelirlerdi o zamanlar.
1995 yılında elinden biri tutup da meşhur etmediği için inadından vazgeçerek sahnelere veda ediyor.
Elimizde de zaten o zaman tutan olmadı. Tutan olsaydı zaten şu anda meşhur olmuştuk biz de. <laughs> Bir yere varmıştık yani.
Çevresindeki dostları kendilerine yeni elbise aldıklarında eskilerini ona veriyorlar.
Şansı olmadığı için sürünmeye mahkum olduğunu hüzünlenerek söyleyen Demir, yine de bir umut arada sırada şans topu oynadığını söylüyor. Şimdiye kadar sayısalda en çok 4 tutturabildiğini söyleyen şanssız kahramanımız, hayatta hep dürüstlüğümden kaybettim diyerek dürüstlüğüne kızıyor. Hiçbir faydasını görmediğim için içkiyi 16 yıl önce bıraktım diyen Demir, faydasını görmediği sigarayı ise bırakamıyor. Sigaranın markası önemli değil, ne olsa içerim diyerek sigara aşkını dile getiren Demir, artık sigarayı günde 2 pakete çıkardım. Olsun gözüm olsun, ne olacaksa olsun diyor.
Ya yabancı sigara, diğer de sigara fark etmiyor benim.
Anladım. Sigara olsun diyorsun.
Sigara duman oldu mu yetiyor. <laughs> Paran varsa derdin vardır, paran yoksa derdin yoktur.
Demir söylediklerini ispatlama gayreti içerisinde Sakıp Sabancı'yı örnek göstererek
Kefenin cebi yok ki.
diyor.
Hırsızlık bir, pezevenklik iki, yalancılık üç. Sevmediğim şey bunlar.
150 lira kiraya tarla başında mağara gibi bir evde yaşadığını üzülerek söyleyen Demir, ayda eline geçen 300 lira ile daha iyi koşullarda yaşamasının şimdilik bir hayal olduğunu görebiliyor. Köyünden çok erken yaşta ayrılmak zorunda kalan Demir'e 1985 yılında köyüne dönme şansı doğuyor. Demir bir kıza aşıktır ve ailesi eğer kızı ona isterse köye döneceğine söz veriyor. Ama ne olmuşsa oluyor ve bu hayırlı işe bazı hayırsızlar karışıyor. Sevdiği kız ile evlenemeyen Demir, yıllar önce istemeden ayrıldığı ve dönmeyi çok istediği köyüne küserek tekrar İstanbul'a trajedisini tamamlamak üzere dönüyor. Geçmişteki hatasını şimdi düzeltmenin peşinde olan Demir, 3 inek parası bulursa 10 yaşında ayrıldığı köyüne 55 yaşında geri döneceğini söylüyor.
Erzincan'a girdim, ne güzel bağlar, Erzurum'a vardım, dumanlı dağlar,
Dumanlı dağlar, elleri koynundan bir gelin ağlar. O yanam anam, nasıl dayanam? Elleri koynundan bir gelin ağlar. O yanam anam, nasıl dayanam? Yüce dağ başında çadır açarım, rakı bulmayınca kenger içerim, kenger içerim. Ah eğer anam seni de bana vermezse, alır buradan kaçarım, ölem alır kaçarım.
Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya.